yüz iki tarihi eseri iki yüz bin liraya satmak isterken yakalandılar. Diyarbakır'da Bizans ve Roma dönemlerine ait yüz iki adet tarihi eseri iki yüz bin T L'ye satmak isteyen üç kişi, jandarma ekipleri tarafından suçüstü yakalandı. Edinilen bilgiye göre, Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda Kayapınar ilçesinde ikamet eden şahısların ellerinde bulunan tarihi eserleri iki yüz bin Türk Lirası karşılığında satmak için müşteri aradıkları belirlendi. Şüpheliler Medya Mahallesi'nde tarihi eserleri satmaya çalıştıkları esnada düzenlenen operasyonla suçüstü yakalandı. Şahısların üzerlerinde ve araçlarında yapılan aramada Bizans ve Roma dönemlerine ait olduğu değerlendirilen otuz üç adet gümüş ve altmış dokuz adet bronz sikke olmak üzere toplam yüz iki adet tarihi eser ele geçirildi. Ele geçirilen tarihi eserler muhafaza altına alınarak müze müdürlüğüne teslim edilirken, yakalanan üç şüpheli hakkında soruşturma başlatıldı.